Çerkezköy'de bugün akşam saatlerinde başlayan gök gürültülü sağanak yağış hayatı felç etti. Yağış nedeniyle caddeler göle dönerken bazı araçlar da yolda kaldı. Mehmet Hikmet Uğraş Caddesi'nde rögarların tıkanması nedeniyle trafik felç olurken metrelerce araç kuyruğu oluştu. Tıkanan rögarları ise Çerkezköy Belediyesi zabıta ekipleri açmaya çalıştı. Yağış nedeniyle bazı ev ve iş yerlerinde su bastı. Çerkezköy Çorlu yolu Kızılpınar mevkiinde de yolda oluşan yoğun su birikintileri nedeniyle bazı araçlar yolda kaldı.